Voltmetre devreye paralel bağlanır. Doğru akım devre analizi derslerimize başlamış bulunmaktayız. Şimdi paralel devreler. Şimdi ilk başta paralel devrelerden önce iki elemanın birbirine nasıl paralel olacağını anlatalım. Şöyle, zaten klasik, genelde herkes bilir paralellik. İki tane eleman birbirine iki uçlarda birleşmesi lazım. Paralellik bu. Hani seride iki ucun birleştiği noktadan bir şey çıkarsa seri olmuyordu ya. Bunda öyle bir şey yok. Bu noktalardan istendiği kadar eleman çıkabilir. R1 ile R2'nin paralelliğini bozmaz. Tamam, bu anlaşıldıysa şimdi paralel devrelerde dirençler nasıl toplanır? Yani bir devre düşünelim şöyle. Bunlar paralel olduğunu düşünelim. Ve gittikçe böyle gidiyor. R1, R2, R3 şeklinde olsun. Bunların dirençleri şu şekilde toplanır. 1 bölü R toplam eşittir 1 bölü R1, 1 bölü R2, 1 bölü R3 ve ne kadar direnç varsa 1 bölü şeklinde toplanır. Peki şuraya bir tane gerilim üretici bağlayalım. Bunların üzerindeki gerilimler nedir arkadaşlar? Bunların üzerindeki gerilimler birbirine eşittir. Yani V toplam eşittir V1, V2, V3, bunların her biri birbirine eşit. Ne kadar paralel varsa hepsi birbirine, gerilimleri birbirine eşittir. Peki akımlara bakalım. I toplama diyelim. I toplam neye eşit? Bunların her birinin üzerindeki akımların toplamına eşit. Yani I toplam eşittir I1 artı I2 artı I3 şeklinde. Ama dikkat edin, böyle 1 bölü falan değil. Akımlar direkt sayısal toplamına eşit. Şimdi bununla alakalı çok basit bir örnek yapalım. Oradan devam edelim. Hemen şuraya ben bir tane çizeyim. Beraber çözelim. Şöyle paralellik olsun. Şurada bir tane gerilim üretici olsun. Şöyle. Şurası 6 ohm olsun. Şurası 3 ohm olsun. Şurası 2 ohm. R1, R2, R3. Şimdi gelip yazalım.
Burası da V. Şimdi R toplam nasıl bulunuyordu? Aradığımız şeyleri ilk önce yazalım. Her bir elemanın üzerindeki gerilimi bulalım. R toplamı bulalım. Nedir? R toplam nedir? Peki V1, V2, V3 birbirine eşit olacaktı ama nedir? Onu bulacağız. Başka toplam akımı bulalım. I toplam bulalım. Nedir? Sonra her bir direnç üzerindeki akımları bulalım. I1 nedir? I2 nedir? Ve I3 nedir şeklinde yapalım. Bunun için ilk başta şunun tabii bir gerilim olması lazım. Şuna 5 voltluk bir gerilim olsun bu. R toplamı bulalım. 1 bölü R toplam eşittir 1 bölü R1, 1 bölü 6, 1 bölü 3, 1 bölü 2. Her birini yazdık. Şimdi bunlar payda eşitleyelim. Bu 1 ile, bu 2 ile, bu 3 ile. 1 bölü R toplam eşittir ne olacaktır? 1 artı 2 artı 3 bölü 6. Şurası 6 yapıyor. Burası da 6 yapıyor. Ne yapacak? 1. Yani R toplam neymiş? 1 ohmmuş arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Paralel devrelerde eşdeğer direnç her bir dirençten daha küçük olacaktır. 6, 3, 2 ama R toplam 1. Yani bir nevi paylaşılıyor gibi düşünebiliriz. Şimdi R toplamı buldum. V toplamı belli. O zaman I toplamı bulabilirim. I toplam neydi? V toplam bölü R toplam. Yani V'miz 5. R toplamımız 1. I toplamımız kaç olacak? 5 amper olacak. Tamam. Şimdi bunu bulduk. Bunu da bulduk. Şimdi V1, V2, V3 neye eşit? Arkadaşlar o zaten hiçbir şey bulmamıza gerek yok. Paralel devrelerde gerilimler eşittir. Bu da eşittir 5 volt. Yani V1, V2, V3 eşittir 5 volt. Bunu da bulduk. Şimdi gelelim I1, I2, I3 bulalım. Şimdi I1 ne eşit? V1 bölü R1. V1 ne? 5 volt. Bakın çünkü paralellerde gerilimler eşit. 5 bölü 6. 5 bölü 6 amper. I2 V2 bölü R2 eşit. O nedir? 5. R2 ne? 3. I3 ne?
5 volt üzerinde V3 bölü R3 5 bölü kaç? 2. Toplamı ne yapıyor? 5 bölü 6. Hemen şuraya toplayalım. 5 bölü 6, 5 bölü 3, 5 bölü 2'nin toplamı bana neyi vermesi lazım? I1, I2, I3'ün toplamı I toplamı vermesi lazım. 5 amper vermesi lazım. Veriyorum bakalım. 1, 2, 3 vererek payda eşitliyorum. 5 çarptım. 10 çarptım. 15 bölü kaç? Payda 6. Burası ne yapıyor? 30. 30 bölü 6'dan kaç yapıyor? 5 amper toplamı. Bu ne? I1, I2, I3'ün toplamı bana I toplaması vermesi lazım. Verdi mi? 5 amper. Verdi mi? 5 amper. Dolayısıyla ne? Birbirine eşit olduğu için diyoruz ki paralel devrede akımlar sayısal toplama eşittir diyebiliriz. Şimdi diğer bir örneğimizi yapalım. Şimdi şöyle bir soru sorulmuş. Bir devrede 3 özdeş R direnci paralel bağlanmış ve bunlara bir gerilim üreteci de paralel bağlanmıştır. Dirençlerin birinden geçen akım 1 amper ise toplam akım nedir? B şıkkı R eşittir 8 ohm ise üreteç kaç voltluktur? 3 tane direnç ne yapılmış? Paralel bağlanmış. Şu şekilde. Her birinin değeri neymiş? R, R, R ve burası da R. Şimdi birinden geçen akım 1 amper ise, birinden geçen 1 amper ise bunlar V eşittir I çarpı R. V'ler zaten eşit. R'ler de eşit. O zaman I'lar eşit olacaktır. Yani bunun üzerinden de 1 amper geçecektir. Bunun üzerinden de 1 amper geçecektir. Yani I1, I2, I3 birbirine eşit çıktı bu devre için ve 1 amper. Yani I toplam nedir arkadaşlar? I1 artı I2 artı I3 şeklindeydi. O da 3 amper olacaktı. Yani I toplamımızı bulduk. Peki R eşittir 8 ohm ise R eşittir 8 ohm ise üreteç kaç voltluk? Yani bunlar 8 ohm, 8 ohm, 8 ohm. Şimdi toplam falan yapmamıza gerek yok. Çünkü bunun gerilimi ile bunun gerilimi birbirine eşit. Yani V1 I1 çarpı R1'den V1'i bulabilirim. I1'im kaçtı? 1 amper. R kaçtı? 8. Ne yaptı? 8 volt yaptı.
Tamam. Yani I toplamı bulduk. I1'ler zaten belli. V'yi bulduk. Tamamen cevabımızı bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar çok kısa bir şey daha anlatacağım. Şimdi 3 tane direnç olursa olmaz. Fakat 2 direnç paralel bağlı ise R1, R2 ise şunu gerilim üreteci olarak vermiş olalım. R1, R2'ye paralelse R1 ile R2'nin yani R toplamın pratik bir bulunma yöntemi var. O da nedir? R1 çarpı R2 R1 artı R2. Bu nereden çıkıyor? Aslında şuradan çıkıyor. 1 bölü R toplam 1 bölü R1 artı 1 bölü R2'den çıkıyor. Yani bunu bildiğiniz aslında bu çıkar. Yani şöyle payda eşitleyelim. R2 verelim buna. Buna R1 verelim. Bakın aynı olduğunu göreceksiniz. 1 bölü R toplam R2 artı R1 bölü R1 çarpı R2. Her birini ters çevirirsek R toplam eşittir R1 çarpı R2 R2 artı R1 olduğu, bu da bizim sağlamamız olmuş olsun, olduğu gösterilmiştir. Mesela şöyle düşünelim. 6 ile 3'ün paraleli nedir dediğiniz zaman bunu işte 1 bölü R falan koymaya gerek yok. X'in çarpımı 18. X'in toplamı 9. 18 bölü 9, bunun yerine sadece 2 ohmluk bir direnç kullanılabilir. Mesela 10 ile 10'un paraleli nedir? X'in çarpımı 100. X'in toplamı 20. 100 bölü 20 eşittir 5. Zaten iki tane aynı direncin, mesela şöyle yapalım. 6 ohm diyelim. Buna da 6 ohm diyelim. İki tane aynı direncin paraleli bunların yarısıdır. Yani pratik bilgiler olsun diye soru çözümlerinde. Yani şu şekilde bir cevabımız olacaktır. Bu pratiklikler olursa sorular daha kolay bir şekilde çözülecektir. Şimdi bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.